Şimdi e, ben oradan değil başka bir yerden e, başlayacağım. Şimdi Meral Hanım'ın konuşmasını dinledim ben de. Daha sonra da e, bazı isimlerle görüşmeler yaptım. Tam olarak mesaj neydi? E, acaba karşıya ulaştım, ulaşmadı mı diye. Şuna dikkat...
İyi Parti kulislerinden mi bahsediyoruz?
Doğrudur.
Hı hı.
E, şuna dikkat çekerler. Her şeyden önce burada dikkat edilmesi gereken birkaç tane vurgu var. Meral Akşener artık aslında Millet İttifakı ile olan tüm duygusalda kalan, eğer bir şeyler kaldıysa da onlara ilişkin bütün köprüleri atmıştır.
Zaten bana abla demeyin artık ifadesini kullandı.
Aynen tam olarak da bu cümlenin altı çizilerek bana abla demeyin, bu duygusal e, kopuşun da bir göstergesi e, diye bana aynen iletildi. E, dolayısıyla kalan son bir bağ varsa da ya da buna dair bir umut besleyenler varsa da işte Meral ablam diyor. Orada hedef alınanlara da ayrıca geleceğim tabii ki. Hı hı. Bunun e, koparıldığı söyleniyor bir kere kalıcı olarak. İkincisi, bunun seçim sonrasına dönük bazı yeni tablolara işaret edebileceğine dair de aslında metnin içerisinde bazı noktalar var. Şimdi e, bunların hangileri olduğuna e, bakarsak şurada önümden e, biraz arayacağım belki ama Türkiye'nin ikinci yüzyılına hazırlanmaktan bahsediyor Meral Akşener. Dolayısıyla zaten aslında bizim bir Nisan'dan itibaren ötelenmiş bazı gündemler olduğunu hep vurgu yapıyoruz. Bunların olabileceğini e, de bence çağrıştıran ifadeleri var Meral Akşener'in bu noktada.
Aslında hem siz bir yandan metne bakın, bir yandan da biz o cümlelerini ekranlara getirelim.
Tabii.
Ee, editör arkadaşım Hande'den rica ediyorum. Ee, Meral Akşener'in açıklamalarını ekranlara getirelim.
Emekleriyle var ettikleri yoldaş medyaya da, saraçhane medyasına da karşıyız. C H P'nin belediye kaynaklarıyla seçim finanse etmesini de, bir büyük şehrin seçim bütçesinin beş yüz milyon lira olmasını da, bir ilçe belediyesinin seçime iki yüz elli milyon lira harcamasını da elbette eleştireceğiz, eleştiriyoruz. Pazarlıkların en çirkini nerede oldu biliyor musunuz? Burada, Ankara'da oldu. Hatta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş geçenlerde çıktığı bir televizyon programında kendi ağzıyla olanı biteni bir de itiraf etti. Partimizden istifa ettirdiği il başkanının, ilçe başkanlarının, Ankara teşkilat mensuplarımızın şu anda kendisiyle çalıştığını söyledi.
İzleyince vallahi şaşırdım. Ama yanlış anlaşılmasın. Biz bunları zaten biliyorduk. Ben, ben bunu alenen televizyonda itiraf etmesine şaşırdım. Yani ben bu pişkinliğe şaşırdım. Mansur Yavaş da tam olarak budur. O artık C H P Genel Merkezi'nin ev kölesi olmuştur.
Evet.
Şimdi Meral Akşener'in e, önce onun üzerinden gidelim. Hedef aldığı aslında üç tane isim var. Artık bu üç ismin en üstünde duran isim ise görünen o ki Mansur Yavaş. Çünkü doğrudan cepheden e, o alınıyor.
Çünkü milliyetçi kişiliğini de aslında hatırlatarak bu eleştirilerini yapıyor.
Ekrem E tabii ki oraya geleceğim. Ekrem İmamoğlu var. Saraçhane ifadesiyle hı hı. gittik vesaire var ama biraz hı hı. daha örtülü ve Özgür Özel var. Hı hı. Mansur Yavaş'ın daha fazla olması çünkü milliyetçi, evet, hı hı. yaptığın o ülkücü vurgu. İşte bu Ankara siyasetini konuşmuştuk daha önce. Hassasiyetleri burada hep işte milliyetçi kökenli adayların yarışması gibi. Mansur Yavaş Ankara ile özdeşleşen bir isim ama sürekli bu dönemde yaptığı vurgulardan bir tanesi de son belediye başkanlığı dönemi oldu. Biz bunu daha önce konuştuğumuzda şöyle demiştim. Belediye başkanlığı da son dönemi olduğuna vurgu yapıyor ama siyasi ikbalinin geri kalanına ilişkin bir cümle kurmaktan imtina ediyor demiştim. Bu Mansur Yavaş'ın gelecekte başka kurmak istediği bir ikbal olarak varsa eğer, çünkü öyle yorumlar yapılıyor. Mansur Yavaş'ın C H P çatısı altında aday olmakla birlikte aslında partisiz bir e, silüet sergilediği, bir taban ihtiyacı, bir parti ihtiyacında olduğu, buna uygun bir parti ihtiyacı olduğu gibi yorumlar yapılıyor.
Siyaset.
Bu seçim döneminde de bu yorumlar daha fazla arttı.